Montelli ailesinin ikinci kızı, gölgelerdeki gizli tetikçi ve zehirli zambaklar kadar tehlikeli ama bir o kadar da naif güzelliğe sahip ölüm kraliçesi. Bu iki güzelliğin nelere kadir olduğunu merak ediyorsanız iyi seyirler.
Shh. Silence.
Videolar için büyük emek sarf ediyorum. Hem kendi merakımı hem de sizlerin merakını gidermeye çalışıyorum. Eğer bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Carlotta kimdir? Carlotta, Montelli'lerin ikinci kızı olarak hırslı ve hedeflerinde kararlı bir kişidir. Montelli hanedanı başlangıçta küçük bir aile olarak görülürken Carlotta sayesinde güç ve şöhret kazanmıştır. Carlotta Montelli soyadını gururla taşırken aslında aile içinde bitmek bilmeyen hesaplaşmalar ve entrikaların tam ortasında bulunur. Kendi ayakları üzerinde durmaya çalışırken aile sırlarını korumak için gerektiğinde acımasız ve bir cellat kadar ruhsuz olabilir. Hikayede ailesinin görünmeyen kirli işleriyle, manipülasyonlarla, güç mücadeleleriyle içli dışlı biri olarak çıkar karşımıza. Carlotta'nın buz elementi gücü sadece savaşta değil, sembolik olarak da soğuk mesafeli kişiliğini yansıtıyor. Aynı zamanda bir mücevherin açılması, bir hayatın alınması gibi metaforlarla yapılan güçleri var ki bu da onun gerçekliği yeniden şekillendirme kapasitesini işaret ediyor. Direkt olarak kahraman veya düşman olarak konumlandırılmaktan ziyade hem politik hem mistik açıdan önemli bir figürdür kendisi. Olayları kontrol eden, kendi planlarını yürüten biri. Bu yüzden gölgelerde yaşayan, karanlıkta savaşmak için kendi yoluna ışık tutan bir karakterdir. Tabi ışığa bakan birinin elbet gözleri kamaşır. Bazılarının ise gözüne batar. Carlotta'nın da gözüne battığı kişiler elbet oluyor. Sosyal çevresinde ve ticari işlerinde sorunsuz bir şekilde hareket ediyor. Bir mücevher edası ile halk arasında oldukça ilgi çeken Carlotta, güvenli deniz ticaret yolları açarak ve Genesis Nexus dışında çalışabilen terminaller geliştirerek güç kazanmıştı. Aile, emek ve servetin halka adil dağılımını savunmuş, sanata da özel bir önem vermiştir. Carlotta Montelli soyunun küçük dallarından evlat edinilen ikinci kızıdır. Montelli geleneğinde Francesco Montelli yani ailenin reisi onun büyük babası iken Capollo Montelli ise amcasıdır. Ailesine bağlı ve sadık bir kişilik olarak Carlotta, Montelli'nin gizli sorunlarını çözen görevleri üstlendiğini söylemiştik. Aynı zamanda gölgelerdeki tetikçi olarak belirtmemin nedeni ise Companion Quest'indeki yani If on a Rainy Night a Family Quest'inde aileye ihanet eden amcası Capollo'nun Order of the Deep ile işbirliği yaptığını ortaya çıkarmamıza dayanıyor. Bu olaylar ışığında ailenin itibarı ve düzeni açısından kararlılığı Carlotta'yı bayağı bir öne çıkarıyordu. Carlotta'nın Fisalia'ya karşı görüşü. Fisalia ailesi Rinascita'nın en eski güçlü soylu ailelerinden biridir. İmperator'a duydukları bağlılıkla tanınır ve Order of the Deep ile derinden bağlantılıdırlar. Montelli ailesinde açık ekonomi politikalarını ve ekoları özelleştirilmesini Fisalia tarafından aykırı bulunur. Bu yüzden bayağı karşıt aileler olduğunu söyleyebiliriz.
Peki Carlotta ve Fisalia arasındaki ilişkinin ne noktada olduğuna gelelim. Carlotta bu aileler arası düşmanlığın tam ortasında yer alıyor. Hikayede Fisalia temsilcileriyle sert çatışmalar yaşayan Carlotta bir bale gecesinde bir Fisalia üyesi Carlotta'ya dönerek Montelli vizyonu çok radikal diyerek laf atmıştı. Carlotta ise bize radikal diyorsunuz ama iktidar açlığı çeken sizsiniz diyerek Fisalia'nın damarına basmıştı. Kendisi eskilerden Montelliler için çalışan birinin Fisalia ile işbirliği içinde bulunması ve onun ihanetlerini ortaya çıkarmasından sonra öldürmüştü. Ne kadar gözü pek bir hanımefendi değil mi? Fisalia bununla kalmıyor tabii ki. Capollo olayında bayağı zararı oluyor Carlotta'ya. Capollo, Carlotta'nın araştırmalarının önünü kesmek için Fisalia'yı devreye sokuyor. Fisalia, Bennett adındaki Capollo'nun adamını hedef alıyor. Çünkü Bennett ne kadar Capollo için çalışan biri olsa da bir yandan Carlotta için çalışan birisi. Bennett'i bir şarap veya alkol ile zehirlenmesinin ardından hayatını kaybediyor. Bennett'in ölümünün ardından iyice şüpheye düşen Carlotta, Rover ile birlikte olayın üstüne bayağı bir düşüyor. Birlikte yaptıkları çalışmalarda Capollo'nun Order of the Deep ile anlaşmalarını ve gizli belgelerini ele geçiriyorlar. Bu belgelerde Capollo'nun hem aileyi içten içe sabote ettiği hem dış tehditlere işbirliği yaptığı kesinleşince maskesi düşüyor. Capollo ne kadar her şeyi Montelli'nin geleceğini ve ismini parlatmak için yaptığını iddia etse de Carlotta sen bizim adımızı değil bizim mezar taşımızı parlatıyordun diyerek son noktayı koyuyor. Madem Fisalia ailesine değindik, onun şu anki reisinin kim olduğuna da gelelim. Cantarella kimdir? Cantarella, Fisalia ailesinin 36. reisi olarak tanınan gizemli bir soyludur. Aynı zamanda Sentinel'in eski kutsal bakiresi olduğu söylenir. Portoveno Kalesi'nde yaşayan Cantarella, dağın zirvesindeki taç biçimli sarayında hüküm sürer ve bu şatoda kendi elleriyle ördüğü illüzyonlarla kurmaca rüyalar yaratır. Kişiliği sakin ve ağırbaşlıdır. Yeteneği olan rüya denizi ile düşmanlara halüsinasyonlar saçarken kendisi bu etkilerden neredeyse hiç zarar görmez. Cantarella'nın fortesi olan rüya denizi halüsinojenik bir toksin şeklindedir. Şemsiyesinden yayılan deniz anası sürüleriyle çevresinde görüntüsel bir deniz illüzyonu oluşturur ve içine dalanların önce en derin arzularının hayaletiyle ardından felç ve bilinç kaybıyla dize getirir. Normal zehirlerin aksine bu etki anında ölüm getirmez. Cantarella yeteneğini o kadar ustaca kontrol eder ki bazen hiç zarar vermeden sadece halüsinasyonlar üretebilir. Tüm bu becerileri onu mükemmel bir suikastçı, aynı zamanda muhbir haline getiriyor. Cantarella'nın çocukluğu. Cantarella'nın geçmişi aşina olduğu Fisalia geleneğiyle şekillenmişti. Fisalia'nın kayıtlarına göre çocukluk tecrübeleri, ailevi denemeleri ve Fortes'in uzun süreli kullanımı Cantarella'nın hem zihnine hem bedenine telafisi mümkün olmayan zararlar vermişti. Adeta deneyimli bir ailenin zirvesine çıkmış, bilge ve hırslı bir lider gibi görünmesine rağmen bu deneyimler onun ruh sağlığında derin yaralar açmıştı. Dolayısıyla çocukluğunu zorlu imtihanlar, sürekli uğraştırıcı eğitimler ve ailesinin karanlık sırları arasında geçmişti.
Cantarella'nın Montelli'ye karşı görüşü. Fisalia ve Montelli'lerin ne kadar karşıt görüşte olduğundan bahsetmiştik. Fakat Cantarella'nın bir aile reisi olarak nasıl bir bakış açısı olduğunu bilmiyoruz. Sonuçta Carlotta henüz reis olmuş değil. Belki de reis olmak için hazır değildir. Ama Cantarella o noktayı çoktan geçmiş, sınırlarını aşmıştı. O kadar aşmıştı ki bu köklü baskıcı ailenin adetlerini ve geleneklerini bile geride bırakacak öngörü ve vizyona sahipti. Bu yüzden Montelli'lere karşı klasik Fisalia ailesinin sahip olduğu bakış açısından farklı bir bakış açısı elde etmişti. Cantarella Montelli'lerin provokatif hamlelerine karşı tuhaf bir kayıtsızlık göstermekteydi. Ama neden? Öncelikle Capollo'nun ihaneti ve hainliğine dönecek olursak, bu hainliğe dair Cantarella ile doğrudan bir etkileşimi bilinmemekle birlikte ailesinin Montelli hanedanı içindeki konumunun mirası dolayısıyla ortak tanıdıklar üzerinden dolaylı bir ilişki söz konusudur. Yani Cantarella'nın belki de haberi bile yoktu olaylardan. Peki Cantarella'nın Carlotta hakkında düşünceleri neler? Cantarella, Melek Sentinel'in öğretilerine karşı çıktığı için Montelli ailesinin eleştiren aile kanadının bir parçası iken Carlotta'nın karşılaştığı zorluklar ve aile ihanetleri Cantarella'nın gözünde diğer zıt cephe oluşturuyor. Yani anlatmaya çalıştığım şu: Cantarella kendi ailesinin karanlık ideolojisini terk etmiş biri. Carlotta ise sadık kaldığı ailesinin içindeki ihanet ve yozlaşmaya karşı savaşıyor. Bu da Cantarella'nın gözünde Carlotta'yı ilginç ve çelişkili bir figür haline getiriyor. İhanet ve yozlaşma olan bir yolu temizlemek için sadık olmak ne kadar mantıklı diye düşünürsek sanırım Cantarella haklı gibi. Ama isterseniz yorumlarda bunu tartışabiliriz. Cantarella ile Rover'ın tanışması. Rover'a Portobello Kalesi'ndeki Cantarella'dan bir görüşme daveti gelir. Hikayede Rover'a bir Fisalia uşağı aracılığıyla Cantarella ile tanışma teklifi edilir. Cantarella Rover'ı kalede hazırlıklı bir şekilde beklemekteydi. Rover kaleye vardığında Cantarella kendini tanıtır ve onu çalışma odasına davet eder. Önceki olaylardan ötürü özür mahiyetinde Jinzo'dan getirdiği çayı ikram ederek nezaket gösterir. Bu ilk karşılaşma saygı çerçevesinde geçer. Rover dedikodular üzerine Cantarella'dan Melek Sentinel'e ilişkin şüpheleri sorgular. Cantarella ise Leviathan tehdidinin boyutunu ve Imperator'ın akıbetini açıklar. Portobello Kalesi'ndeki gizli bir odada Imperator heykelini göstererek yanıt verir ve Imperator'ın asıl durumu ile ilgili önemli kanıtlar sunar. Yani Cantarella, Rover'ı içtenlikle ağırlayıp eski kuşkulara açıklık getiren bir görüşme gerçekleştirir. Cantarella görüşme sırasında ellerindeki bilgilerin ışığında Rover'dan Imperator'ın kurtarılmasına yardımcı olmasını ister. Özellikle Rover'dan Jinzo'nun mevcut koruyucusu Juye'yi ikna etmesini talep eder. Cantarella'ya göre Imperator hala esir alınmış durumdadır ve Juye'nin müdahalesiyle özgürü bırakabileceğini belirtir. Rover başlangıçta bu isteğini şüpheyle yaklaşsa da Cantarella'nın verdiği Imperator kanıtlarını araştırmaya karar verir. Cantarella'nın bu yardım talebi Cartethyia adlı karakterle doğrudan bağlantılıydı. Bu video buraya kadardı. Cartethyia, Rinascita'nın kutsal bakiresi sayılan önemli bir figür olduğunu Cartethyia videosunda anlatmıştım. Hikayenin geri kalanını merak ediyorsanız Cartethyia videosuna göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.